Bir adam geldi benim dükkana. Lokumun güzelliği dedi. Ağzına aldın mı, yedin mi? İkinci elin varacak lokuma dedi. Lezzetinden dedi. O adamın dediğini hiç unutmam.
Her akşam kendime hesaba çekerim. İnsanlara üretmiş olduğumuz lokumları bir yanlışımız var mı yok mu? Helal bir lokma evimize götürdüğümüz, çoluğumuza çocuğumuza yedirdiğimiz bu bizi rahatlatıyor, yorgunluğumuzu alıyor, çok mutlu ediyor.
Benim kendi meslek sırrımız var tabii ki. Biz çok usta yetiştiririz ama kendi işimizin püf noktasını kimseye aktarmayız. Bizi farklı kılan şey şu, her şey makineleşme değil. Geleneksel olarak çalışıyoruz. El ve göz ölçüleriyle yapıyoruz. Mutfağımıza şöyle söyleyeyim, yabancı hiç kimseyi sokmuyoruz. Sadece kendimiz.
1937'de Bolvadin'de doğdum. 13 yaşımda 1950'de çırak olarak babamın yanında çalıştım. Babam 46'da öldü de ondan sonra abilerim yanında çalıştım.
Ben Cavit Gömbe, 1967 Bolvadin doğumluyum. Gömbeler Lokum'un 3. kuşağı, aynı zamanda ortaklarındanım. Bu işe gözümüzü açtığımızdan beri lokum sektörünün içerisindeyiz. Halen de devam etmekteyiz.
Ben Fatih Gömbe, Gömbeler Lokum ve Gömbeler ailesinin son kuşağıyım, 4. kuşağım. 1997 doğumluyum. Ailemizin ve şirketimizin son kuşağı olarak işleri aldık, yürütmeye çalışıyoruz.
Gömbeler Lokum, Dedem Abdullah Gömbe 1926 yılında askerlik yaptığı dönemde orada arkadaşının babasından lokumu öğreniyor nasıl yapıldığını.
Babam Trakya'da askerlik gidiyor. Oradan bir arkadaşın dükkanına gidiyor orada. O zamanlar 3-4 sene askerlik yapmışlar. Oradan öğreniyor. Oradaki yapan adam da muhacirmiş herhalde. Babamı çağırıyor. Nerelisin? Şuralıyım, buralıyım. Çalış burada, öğren diyor. Orada yap evin diyor. O şekilde babam mesleki bizim.
Askerlik bittikten sonra buraya geldiğinde bu sektöre bu şekilde başlıyor. Ama tabii o dönemlerde ilkel bir şekilde çalışma varmış. Odunla pişirme, sadece tek kazan ve bu şekilde elle yapılarak üretilirmiş.
Elle karıştırıyorduk o zamanlar. O zamanlar elle karıştırıyorduk. Şimdiki düzene göre makineleşti yani. Babam öldükten sonra, abimgilin yanında çalıştıktan sonra abimgilden ben yaptıkları ölçülere, şeylere dikkat ettim. Bir gün o ölçülere göre sabahleyin onlar kalkmadan geldim dükkana, ocağı yaktım. Çalışmaya başladık. 10, 11, 12, 13 yaşındayım ben. Neyse lokumu meydana getirdik. Abimgil geldi. Bravo lan dedi abim, Fahrettin abim. Nasıl dedi şey ettim. Ben dedim elinize baktım. Yapmış olduğunuz ölçülere dikkat ettim, o gibi yaptım dedi. Helal olsun dedi. Böyle bir çalıştık yani.
Kendi meslek sırrımız var tabii ki. Biz çok usta yetiştiririz ama kendi işimizin püf noktasını kimseye aktarmayız. Lokumu biz yapıyoruz, kendimiz yapıyoruz. Şu an babam ve amcam. İleride de inşallah devraldığımda her şeyi tamamıyla ben yapacağım.
Lokumun içerisindeki katkı malzemeleriyle ayrıca pişme şeklindeki farklılığımız gömbeler lokumun kalitesini ve lezzetini göstermekte.
Lokantalarda olsun, evlerde olsun pirinç pilavı birkaç türlü pişiyor. Kavurma pişer, süzme pişer. Lokumun da yapılış şekli bir başka yani. Meslek sırrı.
Bizi farklı kılan şey şu, her şey makineleşme değil. Geleneksel olarak çalışıyoruz. El ve göz ölçüleriyle yapıyoruz. Ustamız hiç değişmediği için lezzet de hiç değişmiyor. Hep standart ölçüde gidiyoruz. Geleneklere bağlı şekilde çalışıyoruz. Mutfağımıza şöyle söyleyeyim, yabancı hiç kimseyi sokmuyoruz. Sadece kendimiz.
Bir adam geldi benim dükkana. Yaşlı bir adam geldi oturdu. Ben de dedi şekerciydim sen gibi dedi. Lokumun var mı dedi bana. Buyur dedim. Lokuma baktı şöyle. Koydu masaya. Vurdu yumruk. Yerine geldi lokum tekrar. Aferin dedi. Çok güzel dedi lokum dedi. Bir yedi, lokumun güzelliği dedi. Ağzına aldın mı, yedin mi? İkinci elin varacak lokuma dedi. Lezzetinden dedi. Aferin dedi. Benim gördüğüm gibi yapmışsın dedi yani. O adamın dediğini hiç unutmam.
Eğer ben yapmış olduğum lokumu kendim beğeniyorsam insanların hizmetini öyle sunuyorum. Eğer beğenmiyorsam o geri dönüşme tekrar dönüyor. Onu insanlara hizmetine sunmaktan imtina ediyoruz. Bizler ancak vatandaşın, insanların, müşterilerimizin yapmış olduğumuz üretimden memnun kalmaları, lezzeti hissettiklerinde bize ifade etmeleri bu bizim en çok hoşumuza giden bir şey. Her akşam kendime hesaba çekerim. Böyle ne yaptım? Acaba işi doğru yaptım mı? Düzgün yaptım mı? İnsanlara üretmiş olduğumuz lokumları hizmetine sunarken bir yanlışımız var mı yok mu? Helal bir lokma alın teriyle evimize götürdüğümüz, çoluğumuza çocuğumuza yedirdiğimiz bu bizi rahatlatıyor, yorgunluğumuzu alıyor, çok mutlu ediyor.
Her ne iş yaparsa hassas olacak. Bizim meslek çok hassasiyet ister. En ufak hatayı affetmez. Bunlara ben onu dedim. Milim şaşmayacak. Ne aşağı ne yukarı. Derecesini buldun mu diyor onun, o şekilde yapacaksın, devam edeceksin. Çerç vazifesine yapacağı işe dikkat edecek. Milim hareketlerine dikkat edecek yani.
Aslında bizim 2000'li yıllara kadar Ender şekerleme, Ender lokumculuk diye geçiyordu. Tabii biz bunu tescil etmek istediğimizde bu ismi kaçırmışız. Bu tescillendiğinden dolayı. O dönemde Ankara'da bu işi yapan bendim. Geri dönmek de istemedim. Gömbeler geldi. Dedim ki bunu gömbeler olarak değiştirelim. Gömbeler lokum olarak tescillenmiş oldu. Bu şekilde devam etti.
Afyon'da bilindiği üzere geleneksel lokum çeşitlerimiz mevcut. Ama bunun dışında tabii yeni jenerasyonların ortaya çıkmasıyla birazcık daha inovasyona ihtiyaç duyduk. Aşağı yukarı tezgahlarımızda 70 çeşide yakın lokumlarımız bulunuyor. Bunun en çok satılanları zereşkli lokum, gül yapraklı lokum, cevizli, fındıklı, klasik ve kaymak lokumlarımız en revaçta olan lokum çeşitlerimiz. Ama bunun dışında dönemine göre hangi lokum talep edilirse biz ayak uydurabiliyoruz. Bunun için hem teknolojimiz hem kapasitemiz yeterli.
Cevizli lokumda ipe bandırıyoruz. Cevizleri çiziyoruz. O şekilde kırmızı lokum, beyaz lokum, bir de iki taraf, bir tarafı beyaz, bir tarafı kırmızı lokum yapıyorduk. Onu da köylüler çok alıyordu. Düğüm lokumu diye.
Bizim sektörümüz kendini yenileyebilirsen, teknolojiye ayak uydurabilirsen, günün şartlarına ayak uydurabilirsen, kendini geliştirebilirsen ayakta durabileceğin bir meslek. Ayrıca lokum Türkiye genelinde bir sürü meslektaşlarımız var. Onlar da farklı farklı lokumlar üretebiliyorlar veyahut da farklı şekilde üretebiliyorlar. İçerisindeki kalite veya lezzetin firmanın veya kişinin ürettiği şekle bağlıdır. İçerisinde katkı malzemesi olmayacak. İçerisindeki bileşenlerin orantıları birbirini tamamlaması gerekiyor. Eğer içerisindeki bu bileşenlerin bir tanesi eksik veya fazla olsa kaliteyi ve lezzeti mümkün değil yakalayamazsınız.
Rahmetlik annem hastalandı. Bir gün babam Eskişehir'e götürdü. O zamanlar otobüs falan yok. Çay istasyonundan trenle Eskişehir'e götürdü. O gün sabahleyin iniyor oraya. Annemle halam da vardı. Onları otele yatırıyor babam. Neyse onları yatırdıktan sonra gidiyor fabrikaya yatırıyor. Geliyor adreslerine. O gün akşam yatsı namazını kıldıktan sonra geliyor babam yatıyor. Annemle babamın arasında mangal varmış. Kömür yakmışlar kış günü, Ocak ayı. Orada babam yatıyor, annem de var. İkisi ölüyor, babamla annem kömürden zehirleniyor. Halam pencerenin yanında yattığı için oradan istifade ediyor havasından, o yaşıyor. Sabah oluyor, halam, babamın adı Abdullah, Abdullah diyor. Annemin adı da Halime. Halime diyor, uyanmıyor. Otel sahibine gidiyor. Burada diyor, bunlar ne oldu diyor, uyanamadılar diyor. Hemen otel sahibi geliyor, bir baksa ki emniyeti çağırıyor, doktorları çağırıyor. Mesele orada aydınlanıyor. Oradan buraya telefon geliyor. Benim amcamın oğlu, abim vardı, Muzaffer Gömbe. Onu çağırıyorlar. Cenazeyi orada kaldırıyorlar Eskişehir'de. Muttalip'te durdu bir zamanlar orada. Seneler sonra o kabiri buraya getirdik. Burada şimdi aile kabirinde bizim.
Dört tane oğlan kardeşimiz evde kaldık böyle. Amcam gel var Muzaffer abim dedim. Onun anası baktı bize. Bir sene iki sene değilse. Allah kabirlerini cennet etsin. Yani bir kız kardeşimiz filan da yok. Hep oğlandık. Şeyi hiç unutmam. Erkenden kalkmışım saate bakmadan. Sabah de bir nöbet lokum indirdim. Bir tane adam, yaşlı adam geldi. Dedi üşümüş. Sabah namazına o da bakmamış. Yahu diyor cami derdi açılmamış diyor. Geldirdim ben sandalyeye koydum ocağa. Odunla işliyoruz. Oturtturdum. Hay Allah razı olsun dedi. Ben şekercilik yaptığım sıralarda hep sabah ezende, kışın sabah namazında ocağı yakıyor yani.
Selam.
Kısa günler oluyor kışın. Yazın da öyle gidiyoruz. Şimdiki kaloriferden daha lezzetliydi o günler.
Bayram esnasında bizi en çok etkileyen insanlara yeterince yetişemememiz. Fazla bir talep olduğundan dolayı, lokumu da günlük yapıp günlük tüketildiğinden dolayı, günlük satışımızdan dolayı unutamadığımız anlarımızdan en bizi üzen tarafı bu. İnsanlara yeterince yetişememek. Ama bir taraftan da bu bizi şöyle mutlu ediyor. Bizi kalitemizden ve lezzetinden dolayı tercih etmesinden dolayı bizi ayrıca gururlandırıyor ve onurlandırıyor bu iş.
Ben bu şirketin son kuşağı olarak aslında işleri devralırken birazcık yüküm benden önceki jenerasyonlara göre daha ağırdı. Onlar çok güzel bir müşteri portföyü ve profili oluşturmuştu. İşlerimiz güzeldi, kalitemiz güzeldi. Ancak büyüyemiyorduk. Biz de bunu alıp da bu işleri nasıl büyütürüz şeklinde bir araştırma yaptık. Aşağı yukarı işleri devralmaya karar verdikten sonra 3 yıl kadar Ar-Ge çalışmaları yaptım. Önce ufak iş yerimizden çıkıp daha büyük bir showroom yaptık. Ardından e-ticarete girdik. Sonrasında 2 şube daha açtık üstüne. Üretim yerimizi büyüttük. İş olanağını arttırdık. Farklı çeşitler yapmaya başladık. İrmik helvaları, pişmaniyeler gibi. Aynı zamanda kadınlara da iş imkanı tanıdık. Hem şehrimizin bir markası olduk hem de ben kendi adıma konuşayım, şirketimin önemli bir temsilcisi olduğumu inanıyorum.